Merhaba. İstanbul'da çöl tozu ciddi probleme yol açmaya başladı. Çöl tozu bulutları hepimizin etrafını kapladı. Çöl tozları tüy gibi davranarak havada alerjenlerin kolayca yüzmesini sağlıyor. Çöl tozlarının astım ataklarına, K O A hastalarının hastalıklarının şiddetlenmesine, hatta göz enfeksiyonlarının sayısında artışa neden olduğunu zaten herkes biliyor. Ancak ben başka bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Çöl tozları özellikle bir yaşını doldurmamış bebekler için tehlikeli. Japonya'da yapılan bir araştırmada bebeklerde hırıltılı solunum, alerji ve göz problemlerinin riskini erişkinlere göre on kat daha fazla arttırıyor bebeklerde. Peki evde bebeği olanlar neler yapmalı? bir. Mümkün olduğu kadar yağmur gelene kadar kapı, cam açmıyoruz, evi havalandırmıyoruz. iki. Yağmurlar gelene kadar bebekleri dış ortama çıkarmıyoruz. üç. Eve giren kişi hemen banyoya geçiyor, tüm açıkta kalan yerlerine mes veriyor, giysilerini çıkarıp dış giysilerini dolaba koyuyor, iç giysilerini giyiyor, dış giysiler dolapta duruyor. Bebeklerin burunları serum fizyolojikle günde üç defa yıkanıyor. Bu videoyu beğendiniz mi? Buna benzer başka videolar ister misiniz? O zaman bu videoyu ve diğer videolarımı beğenin, arkadaşınıza gönderin ve aşağıya da küçük bir yorum bırakın.